Ee, Selamünaleyküm değerli dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, ben bizim gene Hanau'da arkadaşlar. Ee, Nazlı giyim var böyle gördüğünüz gibi. Hanau'da Nürnbergstrasse'de arkadaşlar şöyle. Burada olanlar zaten bilirler. Ee, çok sevdiğim birisi. Değerli bir kardeşimiz. Ee, rica etti arkadaşlar. Bu şimdi gireceğiz içeri. Marka, mağazanın tanıtımını yapacağız size hep beraber. Şöyle size girerek göstereyim arkadaşlar. Şöyle Hanau'ya gelenler buradan güzel alışveriş gelip yapabilirler arkadaşlar. Şöyle bakın şallarımız var üç euroya böyle. Ee, fazlaca angebot yapıyorlar. İsteğe göre her şey var değerli dostlarım. Hepinizi buraya bekleriz. Çok iyi insanlar. Bakın şöyle bakabilirsiniz. Şöyle size tek tek göstereyim. Şöyle. Burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Çok yardımcı oluyorlar. A'dan Z'ye her şey var. Gelinlik, ürünler, damatlık, sünnetlik, abiye kıyafetler. Her şey mevcut arkadaşlar böyle. Yani buraya geldiğiniz zaman bir e, ağırlıkta gelin alışverişinde burada her şeyi bulabilirsiniz. Şöyle. Bakın değerli dostlarım. Şöyle göstereyim size. Mesela buraya gelecek olduğunuz zaman da telefon numarası falan istediğiniz zaman da ben size yardımcı olurum. Ee, gelip bulamazsınız sokağa falan. Bana yazarsanız Instagram adresimden veya YouTube'da ben size e, severek geri dönerim değerli dostlarım. Böyle hepsini size göstereyim. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Bir daha gelin olasım geldi yani. <laughs> Aynı kişiyi alırsam bir daha evlenirim. <laughs> Ay. Şöyle arkadaşlar göstereyim size çekebildiğim kadar. Çok güzel gerçekten her şey. Şöyle değerli dostlarım bakın. Kına kıyafeti böyle mükemmel. Şöyle. Şimdi bakalım ileride ne var. Serkan, istersen tanıtabilirsin böyle fiyat olarak yüzeysel söyleyebilirsin ablası.
Efendim abi.
Bunlar günlük mü?
Günlük var, abiyelik var.
Şöyle ben göstereyim size değerli dostlarım.
Aynen. Feraceler, pardüsöler, elbiseler.
Elbiseler. Hı hı.
Hem düğünlük hem günlük. Aynen.
Evet. Çok sayıda değerli dostlarım. Burası çok büyük bir mağaza. Dediğim gibi yüzde elli indirimleri oluyor. yüzde yirmi oluyor. Şöyle bakın tek tek göstermenin mümkünü yok. Ee, çok fazla model var arkadaşlar. Çok güzel ama Serkan böyle tut ablası şunu. Mesela böyle tek tek gösterelim arkadaşlar. Bakın.
Şöyle çok güzel modeller var. Ee, şöyle kına için ürünleri var kardeşimizin. Tepsileri var. Böyle ben size kısadan gene geçeyim ürünlerine. Şöyle çocuk abiyeleri var değerli dostlarım. Çok güzeller. Her bedene göre, her yaşa göre uygun. Getirtirebiliyorlar. Ee, şöyle mesela. Şöyle. Bunlara göre e, başka yere aramanıza gerek yok. Yine aynı şekilde böyle ayakkabıları var abiyelerin altına göre. Siyah, krem, e, zilbe, her renki var. Böyle kına sepetlerimiz gene aynı şekilde mevcut. Sünnet kıyafetleri var arkadaşlar. Şöyle ben size göstermeye çalışayım.
Takım elbiselerimiz var. Hem elbiseli hem etekli.
Evet, her şey.
Tunik,
Alt üst pantollu var. Şöyle bakın kına kıyafetlerinde böyle geçelim.
bindallar.
Hı hı. Her renk var değil mi Serkan?
Evet, her renk var abla.
Bak şöyle. Tam takım olarak her şeyleri var.
Aynen öyle. Aha.
Şöyle arkadaşlar. Değişik yöresel kıyafetler var. Böyle kabanları var. Şöyle.
Hem kışlık hem yazlık hem mevsimlik aynen.
Evet. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Geçelim böyle. Böyle anne e, takımları var. Şöyle çok güzel. E, kremi var. Siyah beyazı var arkadaşlar böyle. Şöyle arkadaşlar. Serkan bunu böyle yapabilir misin ablası?
Tabii ki.
Hı. Böyle değerli dostlarım bakın. Çok güzel takımları var. Şu şekilde. Yani gelip en azından bakmanızı tavsiye ederim. Çok, şunu çok beğendim. Çok güzel arkadaşlar. Yani hangi birini gösteririm, gösterebilirim ki size. Şöyle. Gömlekleri var. Rengarenk. Böyle üzerlerine çantaları var.
Hem gündelik abla hem de abiyelik.
Evet.
Abiyelere uygun var. Her renk.
Evet. Her kıyafetin üzerine bulabilirsiniz değerli dostlarım. Şöyle gömlekleri var günlük. Günlük de olur. Ee, bir özel bir yerde de giyilir. Şöyle o sizin tercihinize kalmış tabii ki. Böyle ceketleri var. Kolsuz tunik olarak kullanabileceğiniz arkadaşlar. Şöyle.
O tarafa da gidelim Serkan.
Hemen.
Etekler, e, etekler zaten arkadaşlar görüyorsunuz komple. Bakın.
Gündelik kumaş etekler aynen.
Kot, gündelik, kumaş.
Her mevcut aynen.
Bakın arkadaşlar, bulamayacağınız hiçbir ürün burada yok. Şöyle anne yelekleri var gene.
Hı hı. Hem ikili hem tekli.
Bak arkadaşlar bakın. İkili var, tekli var, içli dışlı olanları var.
Tabii ki.
Çok güzel mevcut. Serkan bu penyelerden de göster ablası.
Tabii ki.
Bakın arkadaşlar çok güzel. Her renkleri var. Ne kadar bunların fiyatı Serkan?
yirmi dokuz euro.
yirmi dokuz euro, evet.
Hı hı.
Çok güzel.
Aynen.
Hı hı.
Bir de şu şekil var abla. Penye üst.
on dokuz euro. Bu da normal günlük penye arkadaşlar. Çok güzel. on dokuz lira. Bak şu rengi de, kiremit rengi de çok güzel. Serkan kardeşim bunu da gösterelim.
Kiremit.
Evet. Bakın arkadaşlar on dokuz euroymuş bu da şöyle.
Hı hı.
Yani çok güzel. Malları da çok güzel. Bakın tekrar arkadaşlar böyle. Çantalarımız var. Abiyelerin üzerine var. Günlük var. Böyle. Size göstereyim. Tekrar yine burada aynı şekilde çantalarımız mevcut. Çok güzel. Şunlar. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Ulaşmak isterseniz e, ulaşabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Bu elbiselerimiz bakın yüzde elli arkadaşlar. Yani yüz euro ise elli euro.
Aynen. Hı hı.
Değil mi Serkan?
Aynen öyle.
Hı.
Ya,
Böyle e, şöyle gelinlik abiye üzeri kıyafetleri var. Çocuk takımları var.
tül var. Sünnetlik.
Evet, sünnet elbiseleri var şu arkada.
Hı hı.
Mesela birkaç tane gösterelim.
Tabii ki.
Serkan şöyle ablası.
Pelerinli var.
Evet.
Elbiseli var.
Şöyle arkadaşlar çok güzel. Her modeli var gördüğünüz gibi, bakın şöyle. Böyle. Bunlar da yüzde elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Her modeli, her rengi mevcut. Giyip bakacaksınız. Ona göre burada kabanlarımız var. Böyle anne kabanları. Ee, burada abiyelerimiz var. Şöyle.
Bunlar yetmiş euroya geliyor abla. yüzde kırk, yüzde elli indirim.
Evet. Dediğim gibi değerli dostlarım, buraya gelip bakabilirsiniz. Yardımcı oluyor arkadaşlarımız. Çok fiyatlarda yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde yirmi indirimleri her zaman mevcut. Bunlar e, sünnet kıyafetlerinin başlıkları oluyor. Böyle her yaşa uygun bulabilirsiniz. Şöyle gömlekleri var, ayakkabıları var bakın.
Çeyizlik eşyalar abla.
Evet. Gelin terlikleri var. Diyorum ya değerli dostlarım, bir daha evlenirsem alırım yani bunlardan. E kız ha buraya baksana. Arkadaşlar bakın ha buraya bakın.
Her şey var. Bornoz takımlarından tutun da e, havlusuna kadar. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Yani bulamayacağınız hiçbir ürün yok. Biliyorsunuz değerli dostlar, her şey para değil. Ee, ben kendimden pay biçeyim. Benim param da olsa bir yere gitsem alışverişe mesela bana yüz, güler yüz göstermedikten sonra en iyi angebotu da yani indirimi de yapsa ben almam şahsen. Ee, o yüzden bu kardeşimizi ben çok seviyorum. Bu Almanya'ya geleli de ben kendimden arkadaşım ablası, kardeşi de öyle aynı şekilde. Öyle bir asık suratlılık, bir başka bir şekilde davranmaları asla yok. Nişan, düğün, günlük kıyafet, e, abiye, mesela sünnet, içiniz rahat etsin. Buraya gelebilirsiniz değerli dostlarım. Şöyle. Terzilikte de değil mi Serkan?
Tabii.
Yardım ediyorsunuz.
Ya yardımcı oluyoruz, yönlendiriyoruz sadece.
Evet. Evet, evet. Mesela bilmediniz, burada aldınız, boyu olmadı, zamanınız kısıtlı, size güvenilir yerleri gösterirler. Siz yap- yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Ee, şu anda e, eşarp şal reyonundayız. Değerli dostlarım, böyle size göstereyim. Bakın. Yani aklınızın alamayacağı kadar renk ve çeşit var arkadaşlar. Böyle. Bunların fiyatı ne Serkan?
üç elli, üç elliden başlıyor şalların fiyatı.
Evet, bunlar üç elliymiş değerli dostlarım. Penye şallarımız. Ee, şunlar on üç euro, dört euro değişiyor değerli dostlar. Hepsini tek tek söylemeye kalksak e, altından çıkamayız. Böyle gözümün gördüğünü söylüyorum. Şurada mesela simli şallar var. yedi eurodan beşe düşmüş. Ee, şurada var yedi euroya, on üç euroya. Böyle anne çemberlerimiz var. Şöyle. Bakın değerli dostlar. Şöyle yapmış arkadaşımız, çok güzel. Her model var. Bağladı dizdi. Kızlar düğüne hazır. Bakın boneleri moneleri arkadaşlar. Şu mavi bone güzelmiş. Şunu ben de bir gün deneyeceğim değerli dostlar. Belki buradan alabilirim. Şöyle gösterelim size. Ee, her şeyleri mevcut. Armine'nin eşapları var. Gülsoy'un var. Her markanın Aker'in var. Evet. Çok güzel. Şöyle modelli bonelerden var. Kravatlar, simli eşarplar, her şeylerden burada mevcut değerli dostlar. Şimdi şurada arkadaşlar bu videomuzu başka bir reyonda açacağız. Kardeşimizin bir reyonu daha var. Şimdi size orayı tanıtacağım değerli dostlar. Birazdan görüşürüz. Tekrardan merhaba değerli dostlarım. Şimdi kardeşimizin bu reyonundayız. Böyle size göstereyim.
Şöyle. Serkan kardeş söyle bize bunları resimli nasıl yapıyorsun? Şu şekilde mi?
Resimler çikolatanın üzerine geliyor ve kapağın içine.
Evet. Şuraya geliyor arkadaşlar.
Aynen.
Bir de şuraya geliyor.
Aha.
Böyle.
Bir de çikolataların üstüne geliyor.
Evet.
Hı hı.
Böyle istediğiniz şekilde kardeşimiz yapıyor değerli dostlarım. Böyle bakın her çeşit e, hediyelikleri var arkadaşlar. Şöyle. Bakın şunun güzelliğine. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar.
Bunlar bir doksandan başlıyor abla fiyatları.
Hı hı.
Değişiyor hepsi modeline göre.
Evet. Kardeşimizin bu arada Instagram adresi var.
Evet, Serkan bebek şekerleri.
Oradan yazabilirsiniz.
Tabii ki.
Serkan Bebek Şekerleri. Ulaşamadığınız zaman bana yazabilirsiniz. Dediğim gibi ben de yardımcı olurum.
Bunlar bebek önlükleri.
Şöyle. Dedem beni çok seviyor.
Ticari.
Dayım seviyor. Öpme beni. Öptüm seni. Ya burada arkadaşlar bakın Allah aşkına. Her şeyi var bakın.
Aynen.
Şöyle. Şöyle değerli dostlar. Olmayan dediğim gibi yok.
Tabii ki. Badem şekerlerimiz var.
Evet. Bakın benim kızımın mevlütünde badem şekeri araya araya Hanau'da ben mavi pembe bulamamıştım. Kardeşimiz de sağ olsun her şeyi var. Şöyle arkadaşlar.
Sabunlarımız var. Kutulara giriyor bunlar süslenip.
Hı hı.
Sayfada modeller var, bakabilirler.
Serkan Bebek Şekerleri diye arkadaşlar tekrar söylüyorum. Girerseniz e, daha çok ayrıntılı kardeşimiz size yardımcı olur. Kınalarımız var. Kınalarda dağıtmak için.
Tabii ki hediyelik.
Her şey var arkadaşlar. Yani her şeye buradan evet ulaşabilirsiniz.
Söz, nişan, mevlid. Aynen.
Bakın arkadaşlar kurdelesinde.
Bebek doğumu.
Hı hı. Şöyle paketlerimiz var. Ee, kardeşimiz buradan mesela Instagram'dan yazabilirsiniz uzakta olanlar için. Kardeşimiz size istediğiniz e, şekle göre hazırlayıp size kargo yapabiliyor değerli dostlarım.
Tabii ki.
İlla ki buraya gelmenize gerek yok. Gelemeyenler için söylüyorum. Şöyle gelin ve damatlara şallarımız var. Üzerlerini örtmek için.
Kına örtüleri. Hı hı.
Evet, böyle çok güzel değerli dostlar.
Halay mendilleri.
Halay çekin, horon oynayın. Bakın arkadaşlar her şey var. Bakın. Çok güzeller. Şöyle çocukların doğum günleri için, animasyonları için böyle gözlükleri falan gelinlere var.
Hı hı.
Şöyle.
Fotoğraf çekimi için aynen.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Böyle bakın. Detaylı göstermeye çalıştım size. Sayfadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu bebeğin e, yüzünde böyle vloguma e, veda ediyorum arkadaşlar.
Bunlara e, abla şey de giriyor, resim de giriyor.
Evet.
Hı hı.
Şu bebek hani normal birinin bebeği değil değerli dostlarım. E, maket, gerçek değil. Siz oraya kendi çocuğunuzun resmini koyup koydura ya da biliyorsunuz.
Tabii ki.
Şöyle. Şunda da aynı şekilde bebek var içinde. Bununki değişik. Bu da evet.
Bebek oyuncağı. Bu da resimli giriyor.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel. Şöyle çocuğunuzun kapısını asabilirsiniz hatıra. Böyle.
Benden bu kadar olsun değerli dostlarım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Tekrardan merhaba değerli dostlarım. Biz şimdi çarşıdan geldik. Çekimimizi yaptık, gördünüz. Ee, inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok sevdiğim bir e, kardeşimizin, mahallemizin yani çarşısında e, dükkanı olan bir arkadaşımız. Kırmaz beni, Allah razı olsun. Kardeşi de öyle, kendi de. Bir şey beğendim mi diyelim, istediğim fiyata verir, bana indirim yapar. İyi davranır öncelikle. Güler yüzlüdürler. Yani elinde e, olmayanı da getirtmeye çalışırlar. E, severim onları, kırmadım. Onlar da beni kırmadılar. Kanalımı paylaştılar sayfalarında. Hiç ikilemediler yani. Gördünüz, gezdik orayı arkadaşlar. Dolaştık. Her şeyleri var. Ee, ismi de burada gene. Dur bakayım arkadaşlar. Ha, buradaydı. Böyle can dostlarım. Nazlı koleksiyon yazıyor. Hanau'da Nürnbergstraße altı. Ee, buradan ulaşabilirsiniz onlara arkadaşlar. Çok güzel şeyler var orada. Buralarda olanlar gidebilir. Bebek şekerleri falan her şey var orada. Gördüğünüz kına, bilmem sünnet, düğün, e, nişan, hep alışverişleri A'dan Z'ye var yani. Böyle aylık mı haftalık mı bilmiyorum. Hep getiriyorlar malzemelerini güzel. Filiz dedi, sen de bizim dükkanın reklamını yapar mısın dedi. Tabi dedim, yaparım. Sen beni kırmadın, ben seni niye kırayım? Ee, öyle gittik arkadaşlar. O bana hediye e, sayfasında beni paylaştı hediye olarak. Ben de gittim onu kırmamak adına, sevdiğim insanlar olduğu için gidip ben de onun dükkanının reklamını yaptım. Ee, kimse yanlış anlamasın ama ücret karşılığında kesinlikle yapmadım. Ama orada kıyafet sattığı için sağ olsun bana gene kıyafet babında hediyemi bir parça verdi. Teşekkür ediyorum ona. Hatıra olarak bağladığımı görürsünüz. Bir şal verdi bana, güzel bir şal. Bağladığım zaman yine söylerim size arkadaşlar. Teşekkür ediyorum ona gene burada. İnşallah Rabbim bol kazançlar verir onlara da. Ee, buraya kadar beni izlediğiniz için arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Bu vlogum oradan gelecek inşallah. Başka bir şey katmayacağım, eklemeyeceğim onu. Böyle kapatmak istedim videomu. Hepinizi çok seviyorum değerli dostlarım. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum hepinizden. Ee, hepinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Allah Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hoşça kalın.